Kendimi şanslı hissediyorum butonunun ne işe yaradığını biliyor muydunuz? Bu buton yıllardır Google arama kutucuğunun altında yer alıyor. Bu butonun amacı aslında oldukça net. Arama çubuğuna bir kelime yazıp bu butona bastığınızda Google sizi doğrudan en popüler sonuca yönlendiriyor. Yani normalde karşımıza çıkan arama sonuçları listesi tamamen atlanıyor. Doğrudan en iyi ve en çok tıklanan sayfaya gidiyorsunuz. Google bu özelliği kullanıcıların zaman kaybetmeden aradıkları bilgiye ulaşmasını sağlamak için geliştirmişti. Ancak zamanla kullanıcılar bu butonu çok daha az kullanmaya başladı. Çünkü artık insanlar genellikle karşılarına çıkan tüm sonuçları görmek, seçenekleri incelemek istiyor. Yine de Google bu butonu tamamen kaldırmak yerine ana sayfasında tutmaya devam ediyor. Çünkü bu buton Google'ın geçmişinden gelen bir parça ve markanın eğlenceli tarafını temsil ediyor. Bazı özel günlerde veya arama kutusu boşken tıkladığınızda sizi rastgele bir Google Doodle'a ya da eğlenceli bir içeriğe yönlendirdiği de oluyor. Peki siz bu butona hiç tıkladınız mı? Karşınıza ilk çıkan ne oldu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.